Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Samsung dokuz kilogram Eco Bubble çamaşır makinesi. Şöyle inceleyelim. Şikayetimize bakalım arkadaşlar. Ankara'dan geliyor. Çankaya, Ankara. Volkan abimize ait bir kart. Evet, şikayetimize bakalım arkadaşlar. Şöyle. Makine bazen on on beş gün sorunsuz çalışıyor. İster kısa ister uzun programda bazen çalışırken duruyor, ilerlemiyor. Durdurup basıp bazen ilerliyor vesaire. Arda arda bir şekilde yapabiliyor. Sonra yine, sonra yine, sonra yine on on beş gün sorunsuz çalışabiliyor. Yani sıkıntımız arkadaşlar, daha önce de videosunu çektiğimiz benzer modellerin de tamirini yapmıştık. Çalışırken duruyor arkadaşlar makinamız. Yani duruyordan kasıt makine çalışıyor gibi ama kazanı dönmüyor. Bütün işlemleri yapıyor. Suyu alıyor, suyu veriyor. Motor dönmeye gelince bekliyor. Şurada resmini de göndermiş müşterimiz. Durduğu zaman arkadaşlar burada başlat beklet tuşu var. Buna bastığımız zaman tekrardan motor dönmeye başlıyor. Ondan sonra yine duruyor. Böyle böyle dura dura sabaha kadar çamaşır yıkar. Belki sabaha da geçer. üç gün dört gün yıkamayı bitirmez. Bu bir arızadır arkadaşlar. Böyle arıza olduğunda bu kartınızda Samsung çamaşır makinesi Eco Bubble tamir için bizlere gönderebilirsiniz arkadaşlar. Tamirini yapıyoruz. Makinayla testini yapıyoruz. Daha sonra sizlere ulaştırıyoruz. Kartınızı kurcalatmayın arkadaşlar. Kartınızı elletmeyin. Bu videolar referans amaçlı çekiliyor. Videoyu gördüğünüz zaman böyle bir arızanız varsa kartı makineden çıkarın. Nasıl çıkaracağınızı WhatsApp'tan bize sorabilirsiniz. Daha sonra bizlere gelirse kart tamirini testini yaparız. Evet, tamirini yapacağız. Testini yapacağız. Daha sonra Ankara'ya göndereceğiz arkadaşlar. Şöyle imzamızı da atalım. Evet. Evet, İstanbul Kartal'dayız. Arızalı kartlarınızla ilgili beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.